Merhabalar, bu videoda sizlere S T M otuz iki kartına bootloader nasıl yüklenir bu işlemi göstereceğim. Daha önceki videolarımın birinde bootloader yükleme işlemini göstermiştim. Orada bootloader'ı yüklerken U S B T T L programlayıcısını kullanmıştık. Bugün ise yani bu videoda S T-Link versiyon iki programlayıcısını kullanarak bu karta bootloader nasıl yüklenir bu işlemi sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle gördüğünüz gibi buradan bağlantılarımızı gerçekleştirelim hemen kartımıza. Şu şekilde bağlantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, bağlantımızı yaptıktan sonra bootloader yükleyeceğimiz için buradaki jumper pozisyonunu değiştirip şu şekilde bir adım öne alıyoruz. Bunu da aldıktan sonra şimdi doğru bağlantı için şöyle S T L linkimizin üstünde de bir bağlantı şeması bulunuyor ve buradaki pinlerimizi doğru bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Şuradaki pinimiz üç nokta üç volt olan pinimiz. Dolayısıyla burada da yine üç nokta üç volta takmamız gerekiyor. Hemen yanında yer alan şurada sarı kabloyu bağlamıştık. Bu kablo ise S V D I O diye geçiyor. Yani şuradaki pinimiz S V D I O. Bunun hemen yanında yer alan S V click, bu ise G N D pinimiz. Hemen şöyle bağlantılarımızı doğru bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Kahverengi olan üç nokta üç voltluk pinimizdi. Hemen bağlantısını bu şemaya göre her kartta farklılık gösterebilir. Ben de bu şekilde, sizde pin yerleri değişse de sonuç itibariyle doğru pine taktığınızda hiçbir sıkıntı kalmayacak. Sadece yerleri değişiklik gösterebiliyor farklı marka ve modellerde. O önemli bir etken değil. Şimdi S V D I O pinini takıyorum. O da şurada. S V click pinimizi takıyoruz. Şu ise bizim G N D olan ucumuzdu. Hemen G N D bağlantısını gerçekleştiriyorum. Gerçekleştirdikten sonra şöyle bilgisayarıma tıklıyorum. Evet, şu anda bağlantı işlemimiz tamam. Bilgisayarımızdan kalan işlemlerimizi tamamlayalım. Evet, kartımızı S V Link versiyon ikiye şu şekilde bağlantıyı gerçekleştirmiştik. Gördüğünüz gibi üç nokta üç volt pinine bağlantıyı gerçekleştirdik. Hemen yanında bulunan şu sarıyla belirttiğimiz kabloyu S V D I O'ya, diğerini ise S V click ve burada siyah renkle belirttiğimizi de G N D pinle bağlantısını gerçekleştirmiştik. Şuradaki jumper'ımızı da bir adım öne taşımıştık. Şimdi buna bootloader nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Bunun için ben sizlere hazır bir şekilde bu dosyaları vereceğim. Videonun altından direkt indirebilirsiniz. Şurada öncelikle driverlarımız yer alıyor. Hemen driverlarımızı yükleyelim. Eğer elinizde yoksa bile S V aracında yer alıyor. Şöyle hemen bağlantıya tıklıyorum ve driverları yüklüyorum. Ben de altmış dört bit işletim sistemi olduğu için buna tıkladım. Eğer otuz iki bitlik işletim sistemine sahipseniz bu bağlantıya tıklayıp driverları yükleyebilirsiniz. Tekrar döndüğümde S T M otuz iki aracını yükleyeceğiz ve bu araç sayesinde bootloader'ı yükleyeceğiz. Hemen şöyle setup'ına tıklıyoruz. Kurulum işlemine başlıyoruz.
Aslında dediğim gibi bu araç kendi driverlarını da kuruyor. Eğer elinizde özel driverlar yoksa bu şekilde de driverlarınızı kurabilirsiniz. Şöyle son dedik ve buraya dönüyoruz. Her kartta farklı olan yazılımlar var. Yani flashlar var. Şu an benim kartıma uygun olan flash bu. Eğer sizin kartınız daha farklı bir kart ise bunun da bağlantısını vereceğim. Orada kartınıza yönelik olan flash'ı indirebilirsiniz. Buraya indirmiştim. Bunu yine sizinle paylaşacağım. Hemen şöyle bunu simge durumuna getiriyoruz. Bakın aracımız burada. Driver'ımız da yüklendi. Şöyle aracımızı açıyoruz. Hatta şurada bilgisayarımdan aygıt yöneticisini de açalım. Oradan takibimizi gerçekleştirelim. Evet, şurada gördüğünüz gibi S T M otuz iki Link'in sürücüsünün yüklendiğini ve bilgisayarımız tarafından okunduğunu görebiliyoruz. Hemen şuraya geldiğimizde Connect, yani bağlantı gerçekleşti. Eğer başarılı olmuşsa bu yazılarınız gelecektir. Başarısız ise genelde kırmızı şekilde bağlanmadığı şeklinde bir uyarı veriyor. Şu an bu bağlantım gerçekleşti. Şimdi flash dosyamı bulup bu flash dosyamızı karta atmasını sağlayacağız. Hemen şuradan tıklıyorum. Ee, geldik. Burada masa üstünde ben hepsini toplu olarak bir klasöre atmıştım. Yazılımımız bu. Flash'ımız bu. Şöyle seçimimi gerçekleştirdim. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi buraya açıldı. Şimdi cihazımıza bunu yazdıracağız. Şuraya geldiğimizde bu programı cihaza at şeklinde bir butonumuz yer alıyor. Şuna tıkladığımızda bu kartımıza bootloader'ı yüklemiş olacağız ve bu bootloader sayesinde micro U S B üstünden bu kartı programlayabileceğiz. Daha önceki videolarımda görmüştünüz. U S B T T L programlayıcısıyla da programlayabiliyoruz. S T Link versiyon iki olan bu aracımızla da programlayabiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi kablo karmaşası oluşmasın diye micro U S B üstünden de bu kartı programlayabiliyoruz. Ben bunu tercih ediyorum çünkü bağlantı kablosu çok daha kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Aksi takdirde şurada gördüğünüz dört pini her seferinde bağlamak gerekiyor. Eğer U S B T T L'yi de bağlıyorsak orada R X ve T X pinlerini bağlayıp artı ve eksi'yi bağladıktan sonra yine programlayabiliyorduk. Fakat her seferinde şurada gördüğünüz reset butonuna basmak gerekiyordu. İşte bu yapacağımız işlem sonucunda hem reset butonuna basma işlemimiz ortadan kalkacak hem de burada gördüğünüz kablo karmaşası ortadan kalkacak. Micro U S B üstünden bu kartı programlayabileceğiz. Şu anda bağlantıyı kurduk. Hemen şöyle tıklıyoruz ve flash'ı ne yapacağız? Şimdi kartımıza yazdıracağız. Start butonuna tıklıyorum ve flash'ımız yazılıyor. Program zaten çok hızlı bir şekilde atıyor. Şu anda gördüğünüz gibi buna bootloader yüklendi. Artık micro U S B üstünden programlayabilirim. Hemen buradaki jumper'ın pozisyonunu artık eski haline getirip bundan sonra artık bununla oynamama gerek yok ya da burada reset butonuna basmama gerek yok. Şöyle hemen artık bağlantılarımızı ayırıyoruz. Bununla işimiz bitti. Şimdi örnek olarak bir led yakmak istiyorum micro U S B üstünden.
Şöyle isterseniz hemen biz bağlantısını gerçekleştirelim. Şöyle. Hemen burada ben B dokuz pinini kullanacağım şu an için programlarken. Tabi istediğiniz pini tercih edebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Farklı pinleri tercih edebilirsiniz. Ben şu an şimdilik B dokuza bağlantısını gerçekleştirdim. Şöyle ledimizi de taktık. Hemen artık micro U S B kablomla bunun programlamasını gerçekleştireceğim. Şöyle kablomu gördüğünüz gibi micro U S B'ye takıyorum ve bilgisayarımda şu şekilde bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Bağlantımız gerçekleştirildi. Artık burayı kapatabilirim. Şöyle Arduino'yu açıyorum. Daha önce Arduino S T M otuz ikinin nasıl tanıtıldığından bahsetmiştim. O dersi izlemeyenler mutlaka o dersi izlesinler. Aksi takdirde buradaki işlemi gerçekleştiremezler. Hemen ben burada pin mode tanımlamamı gerçekleştireyim. Pin mode dedik. Burada Arduino'dan farklı olarak önüne P harfi geliyor ve daha sonra pinimizi yazıyoruz. Kaçtı? B dokuza takmıştık. Şimdi ledimiz çıkış pini olduğu için output olarak tanımlıyorum. Şurada hemen kodumuzu yazalım. Digital write diyoruz. P B dokuz diyorum ve high komutunu verirsem buradaki ledim yanacaktır. Evet, bağlantıyı şu şekilde gerçekleştirdim. Ledimizi ne yaptık? Eksi ucunu G N D'ye, diğer ucunu da B dokuza taktım. iki yüz yirmi ohmluk bir dirençle birlikte. Şimdi kodumuzu da yazdık. Kodu yazdıktan sonra kartı aktarmanın yolu şu şekilde. Daha önceki derslerimde yine bahsetmiştim. O dersleri izlemeyenler mutlaka o dersleri izlesinler. Şöyle araçlara geldik. S T M otuz iki F yüz üç modeli bu elimdeki kart. Bunun seçimini gerçekleştirdikten sonra kartım kaç kilobaytlık ise bunlar yüz yirmi sekiz ve altmış dört kilobaytlık olarak bulunuyor. Benim elimdeki kart yüz yirmi sekiz kilobayt olduğu için bunu özellikle seçiyorum ben. Daha sonra buraya gelip daha önceki yöntemimiz, ben S T Link versiyon iki ile programlarken bunu kullanıyordum. U S B T T L kullanırken de şu yöntemi kullanıyorduk. Yani serialı seçiyoruz. Ama artık S T M Duino Bootloader, yani şu anda kartımda bootloader olduğu için ben bu seçeneği seçiyorum. Seçtikten sonra diğer ayarlamalarımızı kontrol ediyoruz. Burada portumuza baktığımızda bakın com on iki ve parantez içinde Maple Mini yazıyor. Bunun da seçimini gerçekleştiriyorum ve artık bunu kartıma yükleyebilirim. Daha öncesinden hemen bunun da kaydını gerçekleştirelim. Kaydımız gerçekleşti. Şimdi bunu kartıma artık atabilirim. Bu atma işleminden sonra buradaki ledimin çalışması gerekiyor.
Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi buradaki LED'im yandı. İsterseniz şimdi bir de yanıp söndürme işlemini gerçekleştirelim. Bakın artık ne yapıyoruz? Micro U S B üstünden kartımızı programlıyoruz. Yani çok büyük bir kolaylık sağlanmış oluyor. Aksi takdirde her seferinde benim orada dört tane jumper'ı takıp uğraşmam lazım. Hatta e, hatırlarsanız U S B T T L'de ayrıca ne yapıyorduk? Bir de reset butonuna basıyorduk. Dikkat edin, artık reset butonuna basma işlemi kesinlikle gerçekleşmiyor. Buna gerek yok zaten. Şöyle hemen tekrar kartıma yüklüyorum ve L E D'in yanıp sönme işlemini de sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi artık kartımda bootloader olduğu için şu şekilde L E D'im yanıp sönüyor. Evet, bu dersimizde de S T M otuz ikiyi S T-Link versiyon iki ile bootloader yükledik ve micro U S B üstünden programlama işlemini sizlere gösterdim. Sonraki ders ve çalışmalarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.